Gel gel. Bugün de aklımızdaki kişilere soralım mı? Pişmanlar mı? Özlüyorlar mı? Geri dönecekler mi? Haydi bakalım. Zamanlı zamansız kolektife niyetleniyorum. Videomu alıp kabul eden, bana destek çıkan ve beni takibe alan herkesin niyetine olsun. Ben kartlarımı karıştırırken siz de aklınızdaki kişileri şöyle bir düşünün bakalım. Aklımdaki kişi bana yaptıklarından dolayı pişman mısın? Beni özlüyor musun? Ve bana geri dönecek misin? Bugünün, şu anın hayrına olsun. Kolektifim, gören herkesin niyetine olsun. Aklımdaki kişi bana yaptıklarından dolayı pişman mısın? Beni özlüyor musun? Ve bana geri dönecek misin? Hadi bakalım. Hmm, şu an aklınızdaki kişiler çok yoğun bir şekilde sizi düşünüyorlar. Şimdi e, böyle bir geri çekilme, uzak durma, e, inziva enerjisi de olsa e, burada kolektifte aklınızdaki kişilerin sizi çok yoğun bir şekilde düşündüğünü görüyoruz. Sadece biraz sessizlik, inziva ama yoğun bir şekilde düşünme enerjisi var. Bakalım. Kişi gerçekten sizi çok üzmüş. Yani burada kalp kırıklıkları, yalan dolan, ihanet, üçüncü kişi meseleleri ama çok büyük bir yara alma, çok büyük bir yara verme ve gerçekten size karşı böyle çok böyle gözyaşı döktürme. Ya bildiğin sizin canınızı acıtmış burada. Çünkü kişi ani, beklenmedik bir anda, beklenmedik bir zamanda size böyle bir yarayı, böyle bir acıyı andaki enerjide vermiş görünüyor. Bakalım. Şimdi kişi burada diyor ki şu an kafam çok karışık. Yani zihnimin içinde, beynimin içinde oturtturamadığım, yerine koyamadığım çok fazla kafa karışıklıklarım ve karmaşalarım var. Ama diyor seni çok özlüyorum, seni çok düşünüyorum. Gizli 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 stalk, izleme, gözlemleme ve bir yerlerden bakma enerjisi içerisindeyim dedim. Biraz böyle şu anki enerjide ikilemler yaşadığını, kararsızlıklar yaşadığını, gelgitler yaşadığını görmekteyim. Şimdi burada e, kolektife geldiğimde aklınızdaki kişilerin e, böyle çok yoğun pişmanlıklarını görmüyorum ama böyle bir yaptığından utanç duyma, suçluluk enerjisi içerisine girme ve artık böyle insan vicdanıyla böyle baş başa kalır ya, oturmuş böyle vicdanını muhakeme ediyor içinde, kendi içinde, işte ona bunu neden yaptım, keşke yapmasaydım ya da niye biz bu hale geldik gibi gibi, işte benim yüzümden oldu, buna ben sebep oldum, ona bunu yapmamalıydım gibi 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 bayağı bir düşünceler içerisine girmiş.
E, kişi çok fazla böyle duygularıyla hareket edebilen bir insan değil açıkçası. E, bu yüzden de biraz güçlü bir karakter, e, daha çok mantık çerçevesinde ilerlemeyi tercih eden bir enerji olarak geldiği için burada size karşı güç gösterisinde bulunduğunu, belki birçoğunuza etkileşim bırakıyor olabilir, beğeni, işte izleme, takip alma ya da ortak arkadaşlarına size takip ettirme ya da ortak arkadaşlarının stalkları vesaire vesaire, bunların olma olasılığı çok yüksek. Çünkü kişi diyor ki ben şu anda diyor güçlü durmaya çalışıyorum ve güç gösterisinde bulunuyorum. Ama içten içe diyor gerçekten diyor pişmanlık duyuyorum ve bir şeyleri belli etmesem de diyor içimde diyor bir şeyleri diyor kendi dünyamda diyor çözmeye çalışıyorum dediği bir enerjide. Şu anki enerjide dediğim gibi biraz böyle gelgitli bir enerjisi var, kararsızlık yaşıyor. Ama e, bir şeyleri dengeye oturtturacağım e, ve biz seninle tekrardan dengeye geleceğiz. Yani bizim için artık bir şeyler geride kalacak ve biz seninle artık tertemiz yepyeni bir e, sayfa açacağız. Tekrardan bir başlangıç enerjisi içerisine gireceğiz diyor. E, kader çarkını atmış, döngünüz bitmemiş, hikayeniz hala devam ediyor. Evet, çok büyük yaralar almışsınız, çok büyük darbeler almışsınız. Dediğim gibi burada yalan dolan, ihanet artık hikayenize göre alın ama orada kılıç üçlüsü kartı çok büyük bir şekilde yara aldığınızı ve üzüntü içerisine girdiğinizi söyler. Kişi ee, size darbe attığını çok iyi biliyor. Yaraladığının da farkında. Dediğim gibi her ne kadar böyle geri dursa da güç gösterisinde bulunsa da şu an gerçekten mutsuz. Sadece adım atmak istiyor ama oturmuş sadece böyle negatif şeylere takılı kalmış. İstese şu an sizi de arar, size de yazar, e, sizinle de iletişim kurar ya da pişmanlığını dile getirecek şekilde adımlarda da bulunur ama şu an oturmuş sadece işte bu durumu nasıl çözebilirim, bu işin içinden nasıl çıkabilirim, nasıl adım atabilirim ya da biz nasıl düzelebiliriz düşüncesi içerisine girmiş. Bu yüzden şu an sizi biraz bekletiyor ama enerjiye baktığım zaman ben özellikle dokuzlu bir zaman diliminde dokuz gün dokuz hafta dokuzuncu ay ayın dokuzlu zamanları ya da dokuz ay dokuz, on dokuz, yirmi dokuz gibi bir zaman diliminde aklınızdaki kişilerin size duygusal bir adımla, sizi tatmin edebilecek bir adımla size tekrardan geri döneceğini çok net bir şekilde gördüm. Şimdi biraz da kehanet kartlarımdan açmak istiyorum. Birçoğunuzun arasında e, üçüncü kişi enerjileri var. Aklınızdaki kişiler evli olabilir ya da şu an hayatlarında başka birileri var olabilir. Ya da bu kişiyi tercih edip sizi bırakmış olabilir. Az önce de dediğim gibi hikayenize göre alın lütfen. Ve birçoğunuzda da mesafe, yol, uzaklık, mesafe ilişkileri var. Eğer mesafe ilişkisi yoksa e, bu kart e, şunu da temsil eder. Karar vermekte zorlanma, seçim yapmakta zorlanma ya da iki seçenek arasında gidip gelme enerjisidir. Artık hikayenize göre alın lütfen. E, sizinle yüzleşecek, mahkeme kartını atmış, karşılıklı böyle bir hesaplaşma, yüzleşme enerjileri var.
Güneş kartını atmış. Güneş zaten her zaman bütün destelerde olumlu bir karttır. Yani bir şeylerin evet düzelme ihtimali çok yüksek ki burada tarotta da zaten şöyle kapatayım. Yıldız kartını atmış. Yani sizin için hala bir umut, hala bir şans kesinlikle var. Biraz maneviyat kartını atmış burada. Ee, sessizlik hüküm sürüyor diyor. İçinizdeki bulunduğunuz durumu ilahi sisteme bırakın. Yani Allah'a bırakın. Çünkü burada çok büyük bir haksızlığa uğramışsınız. Er ya da geç diyor. Hak ettiğinizi diyor size verecekler. Ama bu evrede dualar edin. Bol bol zikirler çekin. E, meditasyonlar yapın. Özellikle Ya Vedud Ya Nur beş bin, on bin e, çekebildiğiniz kadar çekebilirsiniz. Özellikle Ya Vedud Ya Nur çok güzel aşk sevgi enerjisidir arkadaşlar. Şuradan birkaç tane daha açmak istiyorum. Bakalım. Düşünceler kartını atmış, sizi düşünüyor. Biraz elim kolum bağlı diyor. Onun elini kolunu bağlayan açıkçası bence egoları. Çünkü narsist kartıyla gelmiş. Kişi çok egolu bir insan. Hani burnu yere düşse gerçekten eğilip almayabilecek bir enerji. Şu an biraz egoları onun elini kolunu bağlıyor ama sürece ve duruma baktığımız zaman yani ne olursa olsun kişinin size kesinlikle bir adımı olacak. Çünkü daha nereye kadar direnebilir ki? Hani kendi üç dünyasında pişmanlık yaşıyor. Suçluluk duygusu içerisine girmiş. Hani size adım atamıyor, atmak istiyor ama bunu nasıl başaracağını bilmiyor. Bunların çoğu da egosu ve gururundan dolayı ama içiniz rahat olsun. Dediğim gibi dokuzlu bir zaman diliminde aklınızdaki kişilerden size karşı bir adım, bir iletişim, bir dönüş muhakkak olacak diyor. Enerjim videomu gören herkesin niyetine olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.